Malatya Tava Yemeği. Malzemeler: bir tane soğan. Soğanı doğruyoruz. Doğradığımız soğanları fırın tepsisine alıyoruz. sekiz tane yeşil biber. Biberlerin çekirdeklerini ayıklayıp doğruyoruz. Doğradığımız biberleri fırın tepsisine alıyoruz. iki tane kapya biber. Kapya biberlerin çekirdeklerini ayıklayıp doğruyoruz. Doğradığımız biberleri fırın tepsisine alıyoruz. dört tane domates. Domateslerin kabuklarını soyup doğruyoruz. Doğradığımız domatesleri fırın tepsisine alıyoruz. iki yüz gram kıyma ekliyoruz. Yarım fincan zeytinyağı ekliyorum. bir nokta beş çay kaşığı yedi türlü ekliyorum. bir çay kaşığı pul biber ekliyorum. bir çay kaşığı kimyon ekliyorum. bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. bir çay kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. iki çay kaşığı tuz ekliyorum. Bütün malzemeleri ekledikten sonra güzelce karıştırıyoruz. Bir tatlı kaşığı tereyağını ekliyorum. Fırın tepsisini önce yuvarlak kestiğim yağlı kağıtla daha sonra alüminyum folyo ile kapatıp önceden ısıtılmış iki yüz santigrat derece fırında bir saat pişiriyorum. Fırından aldığımız tava yemeğinin üzerini açıp tekrar fırına yollayıp yarım saat daha pişiriyoruz. Malatya tava yemeğimiz hazırdır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.